Sanırım chat niye hala gelmedi ya? Chat niye hala ekrana gelmedi? Ben ekrandan okumayı seviyordum chat'i. Gelmemesi özdü. Kaporta mı yazdım lan yoksa? Kapora lan, kaporta değil. Kapora kapora. Ah, kollarım ağrıyor. Kollarım gerçekten ağrıyor. Durumlar nedir? Durumlar nedir? Efendim bir saniye önce bir şöyle bir şey yapayım. Kendimi fokuslayabilirsem. Evet. Öncelikle verdiğim bir sözü tutarak şunu söyleyerek girmek istiyorum yayına. Hepimiz Saruman'ın köleleriyiz. Söyleyebildim mi? Hepimiz Saruman'ın köleleriyiz. O köleleriyiz de bir böyle bir şey sıkıntı yaşadı. Bunu söyleyeceğimin sözünü vermiştim bir insana. Onun sözünü bir tutayım. Onun sözünü bir tutayım. Artık ne anlama geliyorsa. Tuttum sözümü. Şimdi konuya girebiliriz yani. Kiracı ev sahibine kapora verir. Çıkarken neden sahibi kiracıya kaporayı verir. Eğer evde sıkıntı varsa duvarlı tesisatı vesaire ondan kesin yapabilir. Şöyle. Ben niye bu kadar bulanık görünüyorum? Canım sıkıyor. Şu anda kesin bir şey yok. Evden atılıyorum, atılmıyorum vesaire falan filan, bu tarz durumlar belli değil. Normalde şu ana kadar oh, bir anda geldi hepsi.
Oha!
Bir anda geldi hepsi. Okey, tamam. Bir anda geldi. Okey. <laughs> Yani şu anda kapora bile değil aslında bu arada. Kaporayı zaten ödemişti galiba.
Mantıklı.
Ama evin direkt olarak ücretini adam sanıyorum arabasını satarak ödeyecekmiş.
Mantıklı.
Yani satın alan kişi. Yani evini arabasını satıp onunla ödeyecekmiş ama piyasa çok durgun olduğu için arabayı satamamış ve satamadığı için de şu an durumun ne olduğu belli değil.
Mantıklı.
Yani o adam o arabayı satarsa bu ev gene gidiyor her şekilde. Ben gene çıkarılıyorum bu evden her şekilde.
Mantıklı.
Ya da başka bir alıcı çıkarsa bilmiyorum. O yüzden şu anda kesin konuşmayalım. Ama durum biraz belirsiz.
Mantıklı.
Bu durum biraz belirsiz yani. Öder o zaman, her türlü satılır araba. Niye öyle diyorsun Samet?
Mantıklı.
Niye benim canımı sıkıyorsun? Araç ne alayım ben? <laughs> Evden mi attıracaksınız benim?
Oha!
Arabaya bir aslında bir sabotaj, bir suikast, bir şey düzenlemek gerekmiyor mu? Çok güzel olmaz mı? Arabanın ilanını salsana. <laughs> Nereden bileyim lan arabanın ilanı? Hangi araba onu bile bilmiyorum yani. Arabanın konumu verirsek biz bir ekip kurup sağını solunu çizer dökeriz, dost yerini söyle yeter. Valla ben de bilmiyorum, üzgünüm arkadaşlar. Ama burada kimseyi nefret suçuna yönlendirmek istemiyorum, o kesin.
Oha!
Arabayı bul, <laughs> üzerine düş. Üzerine düş güzel bir. Üzerine düş güzel bir hamle. Of, yani birinci kattan o arabanın üzerine atlama fikri. Mis, mis, mis.
Oha!
Arabayı sen satın al, taklaya gelsin. Lan arabayı ben satın alabiliyorsam evi de alırım anasını zaten. Ne? Olay ne? Ah.